Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma ve videoma hepiniz hoş geldiniz. Bugün de sizlerle beraber dostlar, PES Türkiye Serdar abiyle yaptığımız çekilişi açıklamak için buradayız. Hatırlarsanız iki gün önce Serdar abi bir video atmıştı ve demişti ki cumartesi günü Salih'in kanalda çekiliş açıklanacak diye. Katılım şartlarını da söylemişti. İki kanala da abone olup sadece Instagram adresini yazmanız yeterliydi. Bakalım dört yüz yirmi altı tane yorum gelmiş. Her kullanıcıyı bir kere sayacağız. Kopyala dedik abi. Merak etmeyin, size çıkmadı diye üzülmeyin dostlar. Çekilişlerimiz devam edecek, bilginiz olsun. Şöyle gönderi linkini yapıştırdım abi. Yorumlar arasından seçeceğiz. İleri diyorum. Şimdi PES Türkiye çekilişi. Kazanan sayısı bir olacak. Yedek ta-, e, kazanan sayısını bir yapıyorum ki dostlar. Bundan sonra ben ulaşacağım artık. Bu, e, hesap normalde ben bir kere çekiliş yapmıştım. Ama ne yazık ki kazanan bana ulaşmamıştı. Şimdi Instagram adresi çıkan kullanıcıya ben ulaşacağım dostlar. Buradan ileri dedim. Ve dört yüz yirmi altı tane yorumu şimdilik bir çekeceğiz bakalım. Ücretsiz de ne diyoruz abi? Devam et. Evet, katılımcıları gör diyorum abi. Şimdi Instagram adresi çıkan mesela Furkan Ay, Alperen Özçelik, Kerem Karakuş, F B Doruk. Mesela bak P S X Player kabul olmayacak. Niye buraya Instagram adresini yazmamış çünkü. Svox Furkan çıkacak. Musti Alt çıkacak. Alper Enon Türk. Bunlar çıkacak dostlar. Böyle P S X Player gibi Instagram kullanıcı adresini yazmayanlar çıkmayacak. Çünkü bize ulaşanlar şöyle olabiliyor. Yani hesabı kazanmayanlar kazanmış gibi gösterip bizden hesabı almaya çalışıyorlar. Bakalım hesabımızı kazanan o şanslı arkadaşımız kim olacak? Hep beraber burada göreceğiz dostlar. üç, iki, bir. Alperen Özçelik alt dire S. Bak adam Instagram adresini ne güzel yazmış. Ben şimdi ona ulaşacağım ve hesabını vereceğim abi. Geçerli olarak saydık. Kardeşimize hayırlı uğurlu olsun diyoruz. Bana çıkmadı diye üzülmeyin dostlar. Çekilişlerimiz devam edecek. Takipte kalın. Hedefimiz iki bin abone. İnşallah bu iki bin aboneyi de geçeriz. Sizlerin desteği önemli dostlar. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videolarımıza, çekilişlerimize, yayınlarımıza görüşmek üzere. Bay bay.